Ömür ağaç dalında savrulan bir yapraktır. Ne kadar genç olursan ol, sonu kara topraktır. Bir yerden ayrılmaktan korkma. Oraya bağlı kalmaktan kork. Alışkanlıklardan kork. Hep aynı kalmaktan kork. Şu düşündürücü çağımızda daha da düşündürücü olan bizim hala düşünmüyor olduğumuzdur. Şekerli bir sakız gibidir iyi insanlar. Şekeri bitince tükürür onları diğer insanlar. Ve şekeriniz ne zaman biter biliyor musunuz? Kendinize saygı ve sevgi göstermeye karar verdiğinizde. Mutlu edeni mutlu et, hakkıdır. Üzeni ise terk et, hakkındır. Ben hep inandım ve inanıyorum. Duaların uzakları yakın kıldığına, yürekleri bir tuttuğuna. Sevecek kalbin yoksa umut verecek gözle bakma. Bazı yolların dönüşü, bazı yanlışların özrü, bazı insanların da anlamı yoktur. Kader gayrete aşıktır derler. Çektiğin zahmet gün gelir rahmete dönüşür. Kavgan çıkmasın diye sustuğum zamanlar, kırılmasın diye yuttuğum konular ve kaybetmemek için alttan aldığım insanlar oldu. Şimdi anlıyorum ki bazı kavgalar çıkmalı, bazı kalpler kırılmalı ve bazı insanlar kaybedilmeliymiş.